Pilla Enerji'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni tasarımımız olan PL1 600 Watt modelimizi tanıtmak istiyorum. Enerji kutumuz bu şekilde. PL1 300 Watt modelin yaklaşık olarak iki katı büyüklüğünde akü kapasitesine sahip. İçerisinde 48 amper lityum demir fosfat batarya bulunmakta. Kendi üretimimiz bu ürünler. Şimdi arasındaki farkları söyleyeyim ben size. PL1 600 Watt olan modele iPhone'lar için Type-C çıkışı, yine hızlı şarj destekli telefonlarımız için. Telefonları, tabletleri hızlı bir şekilde şarj edebiliriz. Aydınlatma ve şebeke şarj kısmı. Burada bir adet sigorta ve burada bir adet çakmaklık çıkışı var. Çakmaklık çıkışından oto buzdolaplarımızı 12 voltluk, kışın webastolarımızı çalıştırabiliriz. Webastoyu yaklaşık 15 saat, oto buzdolaplarını 20 saat falan çalıştırmakta. Tahmini olarak söylüyorum. Bunlar wattajlarına göre değişebilir. PL1 300 watt olan modelimiz zaten bu şekildeydi. 2 adet USB çıkışı var. Hızlı telefon şarj destekli yine. Ağırlıkları şu şekilde. PL1 300 watt olan 3,5 kilogram zaten. 3.2, yaklaşık 3,5 kilogram. PL1 600 watt olan modelimiz 6 kilogram yaklaşık olarak 5.8 geliyor bu da. Her ikisi de şebekeden şarj oluyor. Bildiğiniz gibi. Güneşten şarj olmuyor bu modellerimiz. Yanında gelen 8 wattlık led ampulleri PL1 300 watt sarı modelimiz 40 saat, 40-45 saat, 50 saat maksimum çalıştırıyor. PL1 600 watt olan modelimiz ise 80 saat yaklaşık olarak çalıştırmakta. Bu ürünler sadece şebekede evden şarj edip kampta, karavanda istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yanında 5 amperlik şarj cihazı ile geliyor ürün. Bununla şarj edip kullanıyorsunuz. Ürünlerimizin ölçüleri şu şekilde. PL1 300 watt olan modelimiz 28'e 24'e 8 santim ölçüsünde. PL1 600 watt olan modelimiz 34'e 26'ya 8 santim ölçüsünde. İkisi de gayet güzel, kullanışlı ürünler. Kampçıların tercih ettiği modeller bu şekilde. Bu PL1 600 watt olan modelimizi yeni tasarladık, yeni yaptık. Ekstra olarak işte çakmaklık çıkışı koyduk ve telefon, tablet şarjı için bu Gösterge panelini koyduk. Hızlı telefon şarj desteği mevcut. Buradan akü voltajını takip edebilirsiniz. 11 voltlara geldiğinde bunu şarja takacaksınız. Zaten şebekeden şarj ederken şarj cihazı üzerinde şarj olurken kırmızı yanıyor. Tam doluma ulaştığı zaman yeşil yanıyor. Yeşil yandığı zaman tam dolmuş olacaktır. Ürünlerimiz bu şekilde.